Arkadaşlar yine cips akımını deniyoruz. Bu sefer çok acı acı biberler deneyeceğiz. İki tane birden. Kime çıkarsa vay haline. Başla Esma.
Hadi başlayalım.
Altı.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı. Buse iki.
Bir.
Oh bir. <laughs>
bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten ne? Uf altı tane. Bir. İnşallah bana çıkmaz. İnşallah bana.
beş, altı.
Altı.
Ne alaka?
İki, dört. Aa, bu da beş. <laughs> İnşallah bende kalmaz. Bir tane. Oha. Üç tane.
Bir, iki.
<laughs> Ya yok, şaka yapıyorsunuz. Bu bir şaka olmalı. Ay hadi inşallah bir tane gelir. İnşallah bir tane gelir. Allah'ım.
Amin amin.
Arkadaşlar bana geldi. Arkadaşlar şunların büyüklüğüne baksana. Ah.
Bitecek. <laughs> Bu arada biberler çok acı arkadaşlar. Ben denemiştim. Çok acıktı.